Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, bugün şey yapıyoruz. Karakter hileli de karakterlerin üçüncü yıldız güçleri var ve biz bu üçüncü yıldız güçlerine bakacağız ve oyuna daha gelmemiş e, kostümleri deneyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak bakalım. Şimdi Shelly'nin yıldız gücü olarak saçma fırtınası. Shelly'nin süper saldırısının menzili ve atış hızı yüzde otuz artar. Saçmaların yayıldığı alan daralır. Bu şey hileline özel bir yıldız gücü. Burada bende seçiliymiş. Bulun kum taşı. Sen de geri püskürtülemez, yavaşlamaz ve sersemlemez. Bunu yanlış yapmışlar. Bu normalde büyük ihtimal Sandy olacak. Sandy'nin üçüncü yıldız gücü olacakmış ama yanlışlıkla Bull'a vermişler. Bull'un öyle kalmış. Başka kimin var? Başka bakalım. Poco'nun güzel. Poco'nun saldırıları isabet ettiği tüm takım arkadaşlarını yavaşlatma, sersemletme, zehir ve yanma etkilerinden kurtarır. Ruhun gıdası yıldız gücü bence güzel. Gelmeli oyuna. Gelirse çok güzel olur. Carl'ın da efsane. Yıkıcı dönüş. Carl'ın süper saldırısı siper ve engelleri yıkar. Bu da efsane. Başka Bibi'nin var. Bibi'ninki çok bir şey değil. Yapışkan sakız. Bibi'nin süper saldırısı düşmanları üç saniyeliğine yavaşlatır. Yani yavaşlatıyor. Kaçabilirsin de Bibi'yle kaçacak bir şey yok. Ee, bak Mortis'in çok güçlü bir yıldız gücü. Bu gelse oyunun en güçlü yıldız gücü olur. Aşırı hızlı. Mortis ileri atıldığı anlarda sekiz sadiseliğine, yani sıfır nokta sekiz saniyeliğine yüzde otuz daha az hasar alır. Yani sekiz saniyeliğine. Bu da çok oyunun en güçlü yıldız gücü olur diye düşünüyorum. Başka birinin yok. Hemen yeni skinlerle başlayalım arkadaşlar. Şimdi kimin vardı? Rico'nun daha gelmedi. Rico'nun Traffic Sprout geldi zaten. Rico'nunkini deneyelim. Şurada e, Pam'in deneriz. Kötü cin. Bunları deneriz. Rico'yu deneyelim ama. Dostluk maçında deneyelim. Bu arada şarkının da sesi yok. Bingöl haritasında ben daha çok Bingöl'ü seviyorum. Arkadaşlar. Bingöl tek hesaplaşma. Hangi yıldız gücü? Çok duvar yok. Da ya da bunu alalım. Haritayı mağara arası yapalım. Dur, çift yapıyorum lan. Tamam, oynayalım. Daha güzel olur hem mağara arasında. Muhafız Rico ile bir oyuna girelim. Bu da daha yirmi yedisinde gelecek ayın. Gelmesine az var.
Hileli de internet sıkıntısı var. Şu hileli de internet sıkıntısını çözmediler. Atışları çok iyi. En güzel bence Rico kostümü. Ay yalnız ölmeyeyim. Ölmeyeceğim. Ha ben hem öldürdüm hem öldüm. Burada anlatamadım, gösteremedim. İyice göstermek istiyorum. Burada gösteremedim. Hileliği çözmeleri lazım. Hadi lan başla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan bir gidin abi. Kostümü anlatayım. Gördüğünüz gibi böyle atışları şöyle bir şey. Güzel. Sekiyor böyle. Ne atıyor? Bir şey. Ne attığını çözemedim ben ya. Ne atıyor bu, yorumlara yazın. Ben anlamadım bunun ne attığını çözemedim. Ne atıyor acaba, onu çözemedim. Ee, aksesuarında da şöyle şey atıyor. Yine öldüm. Görünüşünü de bakalım. Böyle bir görünüşü var. Böyle şeyler yapıyor. Güzel bir kostüm. Rico'nun en güzel kostümü diyebilirim. Zaten de öyle. Şimdi sonraki kostümümüz ee, Jackie. İnşaatçı Jackie. Hemen bunu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir şey. Pek dandik bir kostüm. otuz taşa. Ama tabii Jackie de bu kadar yani. Hangisini seçelim? Şunu seçelim. İkinci yıldız gücü. Savaşalım. Bakalım nasıl olacak. Hadi lan. Vallahi bu iyi kostüm. Şöyle gördüğünüz gibi aynısı normal. Şöyle kaçayım ben. Normal vuruşları aynı normal Jackie ile. Sadece rengi değişmiş. Çünkü de otuz taşı değer mi? Yani değmez bence almaya. Almayın, gerek yok. Yani hiç değmez bir kostüm bence. Koşunca da şöyle zaten bence değmeye. Değmez yani, almayın. Hayır. Kaç lan. Her neyse zaten bunu da gösterdim. Bunu buna neymiş ya? Hileli de hep takılıyor zaten. Telefonla da alakası var biraz. Tamam. Şimdi Pem'e geldi. Sonra Cin. Cin de gösteririm. Cin'i zaten çok kişi biliyordur. Pem'in. Pem'inkini deneyelim. Dur gösteremedim ama olsun. Pem'inki de güzel bir kostüm. Pem'inkinin ses efektleri var. Bunlar çok güzel. Bakın.
Su sesleri çıkartıyor. Dinleyin. Atışları değiştirilmiş. Sen bir öl ya, öl. Öl canım, öl ya abi. Ne ballısınız siz ya. Ölmüyor adam, ölümsüz çıktı Rıza baba. Öl lan. Abi ölsene işte. Çok e, şeyini deneyelim. Gördüğünüz gibi o da aksesuarı. Tamam hadi öl işte, öl ya. Böyle aksesuarı. Bir tane kutu kıralım. Zaten Rico, Pam ve Jackie'nin kaybedişleri aynı. Aynı kaybedişleri yani. Rico'nun kostümünün kaybedişi aynı. Yani normal Rico ile aynı yani. Hiç değiştirmemişler. Kafası çıkıyor, yere düşüyor. Öyle işte, olmadı değil mi? Ha, tamam. Böyle. İyi kostüm. Çıkışımı yapayım. Bu kostümü de göstereyim. Şöyle. Bence iyi kostüm. Yani öyle. Jin'in şu kostüme bak. Hem oynanışını göstereceğim. Hem de abi kaybedişini göstereceğim. Atışlarını biraz göstereceğim. Ultisini doldurup ultisini göstereceğim. Onu gösteririm. Şey yaparım. Kaybedişini baksana abi. Çok güzel kostüm değil mi? Çok fena değil mi? Ultimin dolmasına az kaldı. Şu Sprout'u çekeceğim. Gel buraya, böyle çekiyor. Kum. Kum eli var. Eli kum. Dur. Bir daha göstereyim ultimi doldurup. Atışları şöyle. Bir şey atıyor. Çok kum mu atıyor? Ben yani kum atıyor galiba. Tekrar çekeyim gördüğünüz gibi. Öyle. Şimdi uzaklaştıralım ben. Pek uzaklaştırmam gerek yoktu ama. Şimdi birini öleyim. Kaybedişini de göstereyim. Kaybedişini ben biliyorum ama size göstereyim. Ama abi elindeki ateşler falan. Şu emze öleyim. Çok güzel bir kostüm. Keşke ee, şeyler. Hadi öldür, öldür, öldür. Ha, tamam. Kaybedişini göstereyim bakın.
Çok garip. Değişik bir kaybediş pozu var. Bayağı iyi bir kostüm. Zaten ama hadi lan gir. Çok Tropic Sprout bugün geldi. Dün mü geldi, bugün mü geldi bilmiyorum. Tropic Sprout. İşte.
Old Gale's still got it.
Öyle.
Nap time.
Hangi karakterle oynamamızı oynamamı istiyorsunuz yazın.
You have been bested.
Zaten Nani yeni destansı karakter. Bunun yıldız güçleri şöyle işte. Değişik. Sert çelik Nani süper saldırısı etkinken yüzde seksen daha az hasar alır. Yani kumandayla kontrol edilirken daha az hasar alır. Yanındaki robot da ismi Pip. İsmi Pip. Nani arkadaşlarını çok sever ve onları robot gözleriyle sürekli takip eder. Bu kötü bir şey değil mi? Onları sürekli robot gözüyle takip ediyor. Garip bir şey. Evet arkadaşlar, az önce mal gerizekalı Ömer aradı. Hoşçakalın, bay bay.